Merhaba arkadaşlar, bugün Şok Market hissesinin analizini yapacağız. Detaylarını inceleyeceğiz birlikte, ayrıntılarına bakacağız. Ancak ben her videoda söylediğim gibi yatırım tavsiyesi vermiyorum. Ee, benim bu incelelerimin sonucunda, hissenin analizinin sonucunda artık alıp almamak ya da elinizde varsa satıp satmama kararı tamamen size kalmış. Kısacası yatırım tavsiyesi değildir. Normalde Bist firmalarının A'dan Z'ye giderek devam ediyoruz. Şu an sıralamayı bozmamızın sebebi yorumlarda bir talep gelmesi. Eğer sizin de bir talebiniz varsa, merak ettiğiniz bir hisse varsa mutlaka yorumlara yazarsanız aynı bunda yaptığım gibi sıralamanın dışına çıkarak bir an önce sizin talebinizi çeker yayınlarım arkadaşlar. Çok fazla uzatmadan başlayalım. Varlık kullanımına baktığımızda etkinlik kaybı olduğunu görüyoruz. Çünkü şirket varlıklarıyla geçen yıla göre daha az satış üretmiş. Her bir T L'lik varlık ile geçen yıl dokuz lira dokuz kuruşluk satış yapılırken bu yıl her bir T L'lik varlık ile iki nokta on altı T L'lik satış yapılmış. Stok yönetimine baktığımızda verimlilik kaybı olduğunu görüyoruz. Çünkü stok, stok tutma süresi yirmi iki nokta dokuz günden altmış beş nokta dört güne kadar yükselmiş. Alacak yönetimine baktığımızda tahsil, alacaklar bir günde tahsil edilirken, e, borçlar ortalama yetmiş iki günde ödenmiş. Ortalama tahsilat süresi sıfır nokta üç gün uzamış. Yani zaten çok kayda değer bir şey değil. Cari oran trendi pozitif çünkü cari oran sıfır nokta doksan bir, geçen yıl bu oran sıfır nokta doksanmış. Çok küçük bir artış var diyebiliriz. Cari oran seviyesi yetersiz çünkü bir yıldan kısa vadeli kaynaklar kısa vadeli yükümlülükleri karşılamayabilir. Likidite oran seviyesi de yetersiz çünkü asit testi oranı binde üç düzeyinde. Stok dışı kaynaklar kısa vadeli yükümlülükleri karşılamaya yetmeyebilir. Nakit ağırlığına baktığımızda daha az. Çünkü nakit ve benzerleri varlıkların yüzde sekiz nokta altısını oluşturuyor. Bu oran geçen yüzde on üç nokta beşti. Buradaki azalışı istemiyoruz. Günlük ödemeler için likiditeye baktığımızda yetersiz nakit olduğunu görüyoruz. Çünkü şirket ödemelerin ek bir nakit girişi olmasa bile on altı gün daha sürdürebilecek durumda. Yani çok fazla yeterli bir nakit olduğu gözükmüyor. Öz kaynak oranı yeterli çünkü kaynak dağılımı içerisinde öz kaynakların oranı yüzde otuz sekiz, uzun vadeli yükümlülükler yüzde on üç iken kısa vadeli yükümlülükler yüzde kırk sekiz. Öz kaynak trendinde bir artış var. Ana ortaklığa ait öz kaynaklar yıllık bazda yüzde dört yüz kırk yedi artmış. Toplam borç trendine baktığımızda bir azalış var. Kaldıraç oranı sıfır nokta altmış iki, geçen yıl bu oran sıfır nokta seksen iki idi. Bu bizim için olumlu çünkü ne demek? Varlıklar geçen seneye göre daha az borçla finanse ediliyor anlamına geliyor. Toplam borç seviyesine baktığımızda yüksek çünkü kaldıraç oranına göre yüksek olmakla birlikte, e, kabul edilebilir düzeyde bir şirket borçlu var. Net borç seviyesine baktığımızda riskli olduğu gözüküyor. E, net borç iki buçuk milyar T L seviyesinde. E, net borç varlığı ile şirkette gözlenen negatif FAVÖK'ün bir arada bulunması riskli. Kısa vadeli borç seviyesine baktığımızda yüksek olduğunu görüyoruz yine. Kısa vadeli borçlar öz kaynakların bir nokta yirmi altı katı. Öz kaynaklara kıyasla yüksek ancak kabul edilebilir düzeyde. Satış finansmanında borç kullanımında da bir artış var. E, bu da finansal mal-, finansman maliyetlerinde bir artışa sebep olabileceği için olumsuz. Kısa vadeli borçlarına baktığımızda azalış var. Kaynak yapısında kısa vadeli borçların payı geçen yüzde altmış yedi nokta üç iken bu yüzde kırk sekiz nokta dört seviyesine düşmüş. Bu da bize daha uzun vadeli, daha rahat borç çevrim imkanı oluşabileceğini gösteriyor. Finansal borçlarına baktığımızda azalış var. Kısa vadeli borçların içerisinde finansal borçların payı geçen yüzde on iken bu yıl yüzde sekize düşmüş. Bu bizim için yine olumlu. Ee, karın finansal giderlerini karşılama gücüne baktığımızda yetersiz olduğunu görüyoruz. Gerçekleşen negatif faiz, vergi öncesi kar, e, sebebiyle daha fazla borçlanmaya gerek olabilir.
Faaliyet kar marjına baktığımızda zarar var. Net kar marjına baktığımızda ise azalış var arkadaşlar. Şirket esas faaliyetleri sonucunda zarar etmiş yüzde beş kadar. Hem faaliyet kar marjında hem de net kar marjında düşüş olması dikkate alınması gereken bir durum. Faaliyet kar marjı neden azaldı dersek burada pazarlama, satış ve dağıtım giderlerinin oransal olarak arttığını görüyoruz. Öz kaynak karlılığına baktığımızda negatif, öz kaynak karlılığı eksi yedi. Geçen sene göre de azalış var. Geçen yıl yüzde üç yüz dörtten bu yıl yüzde eksi yediye kadar gerilemiş arkadaşlar. Şirket her yüz T L'lik öz kaynağı ile yedi T L zarar elde etmiş. Ee, öz kaynak karlılığı neden azaldı dersek burada karlılıktaki düşüş, verimlilikteki kayıp gibi sebepleri gösterebiliyoruz. Ee, aktif karlılığı da baktığımızda yine negatif arkadaşlar. Faaliyet zararı nedeniyle negatif olduğu için riskli bir durum yansıtıyor. Geçen yıl bu oran yüzde on bir nokta yediymiş. Ciro büyümesinde artış var. Satışlar yıllık yüzde üç nokta sekiz artmış. FAVÖK büyümesinde azalış var. Satışlardaki artışla birlikte FAVÖK'te yüzde yüz kırk dörtlük bir azalış meydana gelmiş. Net kârda ise yüzde doksan yedilik bir azalış meydana gelmiş. Duran varlık büyümesine baktığımız uzun vadeli kaynak olması bizim için olumlu çünkü finansman prensibine uygun olarak büyümüş. Şok marketlere geçen yıl bin T L yatırsaydık yedi yüz altmış beş T L'miz olacakmış arkadaşlar şu anda. Yani baktığımızda yüzde yirmi dörtlük bir zarar meydana gelmiş nominal olarak. Bir de bunun üzerine enflasyonu falan eklersek çok daha fazla bir zarar ettiğini, işte yatırımcının elindeki parasının pula döndüğünü görebiliriz. Bist yüzün ortalaması bin üç yüz otuz beşmiş. Dolara yatırsaydık bin iki yüz iki T L'miz olacaktı. Yani Bist yüz ve dolar da nominal olarak getiri sağlamışken, e, reel olarak baktığımızda enflasyonun altında kaldığı için, e, zarar etmiş diyebiliriz. Mevduata yatırsaydık o parayı hiç yorulmadan bin yedi yüz yedi T L'miz olacaktı. Bitcoin'e yatırsaydık iki bin iki yüz kırk altı T L'miz olacaktı. Altına yatırsaydık da bin beş yüz on dört T L'miz olacaktı. Mevduat, Bitcoin ve altın yine enflasyon üzerine getirdiği için reel olarak da kazanç sağlamış. Burada gördüğünüz gibi şok marketler zaten nominal olarak bile zarar ettiği için tüm diğer, e, yatırım kalemlerinin altında kalmış. İşletme faaliyetlerinden nakit akışa baktığımızda pozitif arkadaşlar. Ticari faaliyetler sebebiyle edilen nakit geçen sene göre yüzde dokuz artmış. Faaliyetlerden en çok nakit yaratan kalem dönem net karı. E, faaliyetlerden en çok nakit çıkartan kalem ticari borçlardaki artış. Faiz giderlerini karşılayacak nakit akışa baktığımızda yeterli olduğunu görüyoruz. Finansman giderlerinin üç katı kadar. Bu da rahatlıkla yetebileceğini gösteriyor. En büyük yatırım harcaması maddi ve maddi olmayan duran varlık alımı. Serbest nakit akışa baktığımızda pozitif on bir milyar T L seviyesinde. Buradaki pozitiflik de, e, borçlanmaya olan ihtiyacı azaltabilir. En büyük finansman kalemi pay ve diğer öz kaynağa dayalı ara-, araçların ihracına kaynaklanan nakit girişler. Dönemlik toplam nakit akışa baktığımızda pozitif olduğunu görüyoruz. P E G rasyosu sıfır nokta on dört arkadaşlar Şok Market'in. Bizim burada istediğimiz birin altında olması önemli. Sektör ortalamanın altında olması daha da güzel olur. Perakende ticaretin on binde yedi. E, toplam perakende ticaretin ise sıfır nokta seksen sekiz olduğunu görüyoruz. Yani burada bir sektörün altında kalmışken bir sektörün üzerinde. Ancak, e, zaten birin altında olması bizim için önemli. E, birin altında ve bir tane sektör ortalamasının altında olmasının sebebiyle, e, burada P E G rasyosuna göre hissenin fiyatını ucuz diyebiliriz.
Piyasa değeri bölü defter değerine baktığımızda Şok Market'in sıfır nokta seksen beş arkadaşlar. Perakende ticaretin iki nokta on iki iken toptan ve perakende ticaret sektörü iki nokta yetmiş iki. Burada sektör ortalamasının altında kalmasını istiyoruz. E, e, ve birin altında olması bizim için daha da olumlu. Hem sektör, iki sektör ortalamasının altında hem de birin altında. Çünkü şu şekilde e, şirket tüm mal varlıklarını satsa şu andaki e, hisse değerinden daha fazla para elde ediyor. Bu yüzden hisse değerinin ucuz olduğunu düşünüyoruz. Hissemizin fiyatı otuz dokuz nokta dört T L arkadaşlar. Hisse başına kar zaten zarar ettiği için eksi iki nokta sekiz T L. Piyasa değeri yirmi üç nokta dört milyar T L. Ödenmiş sermayesi beş yüz doksan üç milyon T L. Net borcu iki nokta altı milyar T L arkadaşlar. Pi-, e, firmanın değeri de piyasa değeri artı net borç olduğu için yirmi beş nokta dokuz milyar T L. Temettü bilgilerine baktığımızda en son bir Ekim iki bin yirmi dört tarihinde temettü vermiş. Temettü oranı bir nokta otuz. İşte binde birleri falan gördüğümüz bir temettü sektöründe yüzde bir nokta otuz bizim için olumlu diyebiliriz. Yani temettü yatırımı yapan kişiler için uygun olan firmalardan bir tanesi. Toplam dağıtılan kar miktarı bir milyar T L olmuş. Bedelsiz sermaye potansiyeli yüzde dört bin beş yüz yirmi beş. Şok Market hisse analizimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, neredeyse hepimizin mahallesinde bir tane bulunan bir market. Ee, hepimizin tanıdığı, bildiği bir firma bu yüzden. Ee, birlikte de bir ayrıntısına baktık, inceledik. Umarım faydalı olmuştur. Takip edip yorum yaparsanız çok sevinirim. Eğer bildirimleri açarsanız bundan sonraki videolarım da hemen karşınıza düşecek. Daha sık bir araya geliriz arkadaşlar. İyi günler.